Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli izleyenlerimiz, Cenab-ı Allah hayırlı Ramazanları yaşamamızı, hayırlı bayramlara ulaşmamızı nasip eylesin. Hepinize malum ki bu sene imtihanlı günlerle Ramazan'a başladık. İmtihanlı günlerimiz belki biraz daha devam da edecek olabilir. Ama hem dua etmeye hem tedbir almaya gayret edeceğiz. Cenab-ı Allah da imtihanımızı kısa zamanda geçirsin inşallah. Değerli izleyenlerimiz, bugün İslam'ın beş esasından biri olan zekat konusuna başlamak istiyorum. Zekat konusunu da ne lafı çürütecek kadar yayarak ne de iki ayağımızı bir pabuca sokarak değil de olması gerektiği kadar anlatmak için ne lazımsa dinleyenlerin de izleyenlerin de anlayabilmesi ve kavrayabilmesi için ne kadar süre gerekiyorsa onu da esirgemeden anlatmaya gayret edeceğim. Cenab-ı Allah bizi anlatmaya, sizleri de anlamaya muvaffak eylesin. Zekat konusu daha önceki sohbetlerimde de arz ettiğim gibi bir hukuk dersi konusu olarak anlatılmalı. Anlatan bir hukuk konusu anlattığını bilerek titizlik göstermeli. Dinleyen de bir hukuk dersi dinliyor gibi dikkatli dinlemelidir. Nasıl olsa anlaşılır diye anlatan ile nasıl olsa biz bunu biliyoruz diye dinleyen zekatı anlatamaz, zekatı da öğrenmiş olmaz. Bu genel kurallardan sonra zekat nedir diye sorulduğunda artık hepimiz İslam'ın beş şartından biri olduğunu, kelime olarak temizlik ve temizleme manasına geldiğini, mallarımızın içerisinde gayrimeşru gelir değil, helalinden yüzde yüz hakkımız olarak kazandığımız mallarımızın zekat verilerek içindeki fakir hakkının çıkarılmasına zekat diyoruz.
Malumunuz dünyada değişik ekonomik sistemler var. Komünizmde ferde, kişiye, bireye mülkiyet hakkı tanınmıyordu. Bu insan tabiatına aykırıydı. Nitekim yetmiş senede iflas etti. Kapitalizm denilen sistemde fertler, kişiler, bireyler tamamen serbest bırakıldı. İstediği yerden kazansın, istediği yerde harcasın. Kimsenin malında kimsenin bir kuruş hakkı yok. Kimse kimseye bir şey vermek mecburiyetinde değildir diye sınırsız bir mal edinme hürriyeti, serbestliği getirildi. O da insan tabiatına uygun olmadığı için iflas etmek üzere. Son zamanlarda da kapitalizmin başına kendisine yakacak, yakışacak da bir sıfat getirildi. Dikkat etmişseniz. Vahşi kapitalizm denilmeye başlandı. Çünkü insanlar parası kadar insan kabul edilmeye başlandı. Parası olmayana insan gözüyle bakılmamaya başlandı. on dolar için insan öldürmenin mümkün olduğunu kapitalist ülkelerde açıkça gördük. Sosyalizm diye bir de eşitlik davası ortaya atıldı. Biraz cici geliyor ama tabii ki mümkün değil. Ben onun da üzerinde fazla durmadan İslam'ın mala bakışını özetle sunmak istiyorum. İslam mala nasıl bakıyor? Diyor ki ferdin mülkiyet hakkı olacak. Devletin de mülkiyet hakkı olacak. Fert, kişi, birey helalinden kazanacak. Kimseyi kandırmayacak. Yalan söylemeyecek. Hile yapmayacak. Kul hakkına girmeyecek. Kazancını buralardan temin edecek. Yüzde yüz helal olan kazancının da hepsi kendinin olmayacak. Onun içinde fakirlerin hakkının olduğunu, yoksulların hakkının olduğunu hiç unutmayacak. O Kur'an ayetini dünyanın neresine yazarsak herkes okuyabilir bilmem. Everest tepesine mi yazacağız? Başka yere mi yazacağız? Ay'a yazıp da bütün dünya insanlarının görmesini mi temin edeceğiz bilemem ama öyle bir yere yazmalıyız ki bütün dünya insanları görebilsin. Ne deniyordu o ayeti kerimede? Ve fî emvâlihim hakkun ma'lumun lissâili vel mahrum. Ve fî emvâlihim hakkun ma'lumun lissâili vel mahrum.
Zenginlerin mallarında, parasını helalinden kazanan insanların mallarında, fakirlerin, yoksulların, dilenme konumunda olan insanların, bizim de geçime ihtiyacımız var diye talepte bulunmakta olan insanların belirli hakkı vardır. Belirli kelimesinin altını çizmek istiyorum. Sınırsız bir hak değil. Fakirler de zenginlerin mallarını yağmalama hakkına sahip değil. Madem bu kadar dairem var, üçünü, beşini ve sekizini de bize vereceksin diye ölçüsüz bir talebe de bizim dinimiz izin vermiyor. Ya ne demiş? Zenginlerin mallarında fakirlerin sınırlı hakkı vardır. Nedir o sınır? Zekat, kurban, fıtra, fidye, infak. Beş maddelik sınırlı haklar var. Bunları madde madde arz etmeye çalışacağım. Zekatın iki bölümü olduğunu dikkatlerinize sunmak istiyorum saygıdeğer izleyenlerimiz. Birinci bölümü teşvik. Yani verilince ne olur, verilmezse ne olur meselesini hakikaten zihinlerimize yerleştirmemiz lazım. Sana ne yahu, sen ne karışırsın? Allah'la benim aramda, Tanrı'yla kul arasında denilecek bir iş değil zekat. Malumunuz İslam'da zekatı alma ve fakirlere dağıtma devlete verilmiş özel bir görevdir. Devlet bunu yapmakla yükümlüdür İslam ahkamı çerçevesinde. Onun için hatta yine içinizde hatırlayanlar olacak, Peygamberimizin vefatından sonra bazı insanlar, bazı kişiler, bazı Müslümanlar biz namazı kılarız, orucu da tutarız ama zekatı vermeyiz dediler. Niye vermezsiniz? E zekat peygamber hayattayken konulmuş bir görevdi. Onun hayatıyla kayıtlıydı. Peygamberimiz ahirete irtihal ettiğine göre biz zekatı vermeyiz dediler. Vermek istemiyoruz dediler. Hani bazı insanlar var ya, nafile namaz ne kadar söylesen kılar. Nafile oruç ne kadar istersen tutar. Üç ayları da tutar, kefaret tutar, pazartesi, perşembe tutar, eyyamul bıyız dediğimiz her ayın on üç, on dört, on beşinci günleri de oruç tutar. Güzel.
Ama iş paraya gelince, iş maddeye gelince kaçamak yollar arar. Onu ben bana ondan bahsetmeyin de ne kadar ibadet nafile varsa yapayım derler. Bu doğru bir bakış, doğru bir davranış değildir. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de namazla zekatı kırk küsür yerde beraber zikretmiş. Niçin? Namaz bedeni ibadetlerin temsilcisi, zekat da mali ibadetlerin temsilcisi. Cenab-ı Allah ikisini beraber zikrederek, ey kullarım, bedeni ibadetlere gelince gayretli olup da, bedeni ibadetleri yaparken çok istekli davranıp da, mali ibadetlere gelince geriye kaçmayın. Yerinizde çakılıp kalmayın. Bu dinin bedeni ibadetleri olduğu gibi mali ibadetleri de vardır. Hem beden hem malla beraber yapılan ibadetler de vardır. Hac gibi. Ana konuya tekrar dönmek istiyor. Ve diyorum ki bazıları zekatı vermeyiz dediler. Hazreti Ebu Bekir halife oldu ve dedi ki namazı kılıp da zekatı vermem diyenlere ben harp ilan ederim. Çünkü namazla zekatın arası açılmaz dedi. Mümkün değildir dedi. O anlamda zekat kişinin insafına da bırakılmış değil. Peki verilince ne olur? Ayet-i kerimede Cenab-ı Allah zekatlarını verip Allah yolunda harcama yapanların mallarını biz kat kat artırırız diyor. Kat kat artırırız. Kırkta biri bizden istiyor Cenab-ı Allah. Kendisi bize yerine kat be kat vereceğini vaat ediyor. Hem dahi zekattan bahseden Bakara suresinin ilk ayetleri ve mimma razaknahum yunfikun ifadesini kullanarak müthiş bir mesaj veriyor bize değerli izleyenlerimiz. Nedir o mesaj? Müminler bizim kendilerine verdiğimiz maldan fakirlere verecekler. Yani siz kendi malınızı filan verdiğinizi zannetmeyin. Allah'ın size verdiği malın bir kısmını da fakire vereceksiniz. Allah'tan gelen malı Allah'ın emrettiği fakire aktaracaksınız. Kendinizden bir şey veriyor havasına da girmeyin. Bizim size verdiklerimizden vereceksiniz buyuruyor. Hani kafirler Müslümanlara demişti ki biz niye fakirlere vereceğiz? Allah istese onlara veremez mi? Allah isteseydi onları doyuramaz mıydı? Allah'ın doyurmadığını biz mi doyuracağız? Allah'ın vermediğine biz mi vereceğiz demişlerdi. Oysa ki insanlar kendilerinin vazifelerini yerine getirmeye gayret etmeleri lazım. Zaman zaman söylüyorum, Allah'a Allah'lık öğretmeye kimse kalkmasın. Allah isteseydi herkese de eşit verebilirdi.
Hiçbir fakir de bırakmayabilirdi. Fakat o zaman toplum hayatı devam edemezdi. Bazıları zengin, bazıları fakir olacak, bazıları yüksek tahsil yapacak, bazıları yapmamış olacak, bazıları bedeniyle çalışacak, bazıları beyniyle çalışacak. Toplum hayatı ancak böyle devam edebilecek. Cenab-ı Allah bazılarını zengin kılarak imtihan edecek, bazılarını fakirlikle imtihan edecek. İmtihanını kazanan fakir, ahirette zenginden daha üstün olacak. Ama tabii imtihanını kazanan zengin de fakirden daha üstün olacak. Fakir isyan etmişse imtihanını kaybetmiş olacak. Zengin zekatını vermemişse, şükrünü yerine getirmemişse, mal benim zannetmişse, ben çok akıllı olduğum için kazandım demiş, verenin Allah olduğunu unutmuşsa, o da imtihanını kaybetmiş olacak. Mühim olan zenginlik ve fakirlik değil, imtihanı kazanabilmektir. Efendim verilince, Efendimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da zekat malı eksiltmez buyurmuş değerli izleyenlerimiz. Cenab-ı Allah verene kat kat veririm buyurmuş. Ee, Efendimiz de zekat malı eksiltmez buyurmuş. Halbuki rakam olarak eksildiğini görüyoruz. yüz liranın yüzde iki buçuk olan iki buçuk lirasını zekat olarak verdiğimiz zaman doksan yedi buçuğa indiğini söylüyor matematik bize. Peygamber diyor ki eksilmemiştir. Bunu nasıl anlatıyoruz? Bahar geldiğinde bahçıvan eline budak çubuğunu veya makasını alıp bağa girse, bahçeye girse, dalları, üzüm çubuklarını keser keser kısaltır. İşin aslını bilmeyenler ağaçlara ve üzüm çubuklarına yazık yapıldığını zanneder. Mahvedildiğini zanneder. Oysa ki onların verimli ve meyveli hale gelmesi için budanması gerekir. Budanan üzüm çubukları daha gür gelişir, budanan ağaçlar daha gür gelişip daha fazla meyve vermeye başlar. Zekat malın budanmasıdır. Eksiltilmesi, mahvedilmesi, perişan hale getirilmesi değil, daha meyveli, daha bereketli, sahibine daha huzur verici hale getirilmesidir. Verilmeyince ne olur? Verilince Cenab-ı Allah diyor ki kat kat verilir, veririz, biz onu artırırız. Ee, Peygamberimiz diyor ki korkmayın verin, zekat malı eksiltmez. Verilmezse ne olur? Efendimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, her gün iki melek Cenab-ı Allah'a dua eder. Ya Rabbi, fakir fukaranın hakkını çıkar, çıkarıp verenin, zenginin malını bereketlendir ya Rabbi.
Vermeyip de tutan, sımsıkı yapışan, fakir fukarayı hiç gözetmeyenin malını da imha et ya Rabbi. Bereketsiz kıl ya Rabbi. Malından hayır göremesin, istediği gibi yiyemesin diye dua ederler. Bir kısım insanları ben görüyorum, siz de görmüşsünüzdür veya dikkat ederseniz görürsünüz. Bir haylı da malın sahibidir. Belki malının hesabı bile yoktur. Ama bir öğün yemeği yerken bile kırk kere hesap eder. Fakirlik korkusu beynine girmiştir. İflas edeceğini, perişan olacağını, bu malların bir güne çekip gideceğini, elinden alınacağını düşünmeye başlar. Bu Allahu Teala'nın ona verdiği peşin cezadan ibarettir. Fakirin hakkını vermemiştir. Zekatını, fıtrasını ödememiştir. Allah da onun kalbine malın kaybolma korkusunu vermiştir. Kendi malını bile yiyemez. Vermeyince tehdit sadece malın bereketinin gitmesi şeklinde değil. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de وَالَّذ۪ينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ وَلَا يُنْفِقُونَهَا ف۪ي سَب۪يلِهِ. Altını, gümüşü, parayı, dünyalığı biriktirip de Allah yolunda harcamayanlar, zekatını, fıtrasını vermeyenler var ya, evet, onların malları ahirette cehennemde kızdırılacak, yanlarına, alınlarına, sırtlarına, böğürlerine basılarak dağlanacaklar buyuruyor. Yani zekatı verip vermeme bizim arzumuza, hevesimize, takvamıza, dindarlığımıza bırakılmış bir şey değil. Mecburuz, boynumuzun borcu. Efendimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, Cenab-ı Allah fakirlerin geçimini zenginlerin omuzuna yükledi, adını da zekat ve fıtra koydu dedi. Yani başka bir ifadeyle, ey zenginler, fakirleri geçindirmek mecburiyetindesiniz. Bu keyfi bir vazife değil, bir mecburiyettir. Bilhassa içinden geçtiğimiz günlerde hakikaten ekmek bulmakta, alışverişini yapmakta, mutfağını döndürmekte güçlük çeken fakiri düşünmeyen zenginin huzur bulmasına imkan ve ihtimal yoktur. Cenab-ı Allah'a hamd edelim ki bizim dinimiz bize bu duyguları vermiş de bu zor günlerin içerisinden akraba dayanışması, zengin fakir dayanışması, zekat, fıtra gibi yardımlarla daha rahat geçiyoruz. Başka ülkelerde istenmeyen olaylar kısa zamanda yaygınlaşıyor ve insanlar birbirlerini hiç düşünmüyorlar. Cenab-ı Allah bizi bu duygulardan mahrum bırakmasın.
Değerli izleyenlerimiz, Efendimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam zekatı İslam'ın köprüsü olarak vasıflandırdı. Ez-zekatu kantaratul İslam dedi. Zekatın köprüsüdür. Bu köprünün üç ayağı var. Zengin, verecek zengin, verilen mal ve alacak fakir. Şu dedik ya, hakkını vererek şu zekatı bir anlatmaya gayret edelim. İşi sıkışıklığa da getirmeyelim. Kaç günde sürerse sürsün diyeceğim. Zengin kimdir? Hangi zengine zekat farzdır? Zenginde aranan üç şart var. Bir, Müslüman olacak. Cenab-ı Allah gayrimüslime vazife yüklememiş. Onu sevdiği için değil. Onun sırtını sıvadığı için değil. Gayrimüslim okula kaydolmamış öğrenci gibidir. Okula kaydolmayan öğrenciden imtihanla bir şey sorulmaz. Sabahleyin bir belli saatte okula gel- gelmesi istenmez. Ders bitmeden dışarıya çıkma yasağı konmaz. Okula kaydolmamış ki dışarıda sokakta oynuyor. O serbestliği tercih etmiştir ama alacak diploması da yoktur. Okula kaydolan öğrenci bir kısım vazifelerle sıkıştırılır ama yazılı sözlü imtihana tabi tutulur ama sabahleyin erken gelip ders bitmeden çıkmaması istenir ama sonunda da alacağı bir diploması vardır. Bunun için zenginin bir, Müslüman olması şart, iki, baliğ olması şart. Yani bildiğimiz ergenlik yaşına gelmesi şart. Bu biz, e, dinimizde bugünkü hukuktan biraz farklıdır. Erkeklerde baliğ olma, ihtilam olma gece rüyasında rüyalanmayla başlar. Kız ev çocuklarımızda da ay halini görmekle başlar. Yani bu tarife uyan kişiler biraz sonra söyleyeceğimiz mala sahip iseler zekat vermekle yükümlü olurlar. İlla on sekiz yirmi yaşını beklemesi gerekmez. Tabii zengin ise diyoruz. Peki zenginliğin sınırı ne? Size tek rakam vermekte güçlük çekiyorum. Çünkü son zamanlarda hepiniz biliyorsunuz ki altın dediğimiz madenin gramı iniyor çıkıyor. Elinizde makinanız var. seksen bir gramı o günkü altın ile çarptığınızda altın kaç liraysa üç yüz kırk, üç yüz elli, üç yüz otuz beş, seksen bir gramı çarptığınızda ortaya çıkan rakama biz nisap diyoruz. Zenginlik sınırı diyoruz. Baraj diyoruz. Yani kim seksen bir gram altına sahip ise onu bizim dinimiz zengin kabul etmiş. Peki hocam bu, bu hesaba dahil olmayacak şeyler var mı? Var.
Nelerini hesap etmeyeceğiz bir kişinin zenginliğini tayin ederken, tespit ederken? Evini hesaba katmayacağız. İster mülkiyeti kendinin olsun, ister kirada oturuyor olsun. Ev hesaba katılmaz. İçinde kullandığı eşya hesaba katılmaz. Var ise şayet bindiği otomobil de hesaba katılmaz. Bunların dışında, bu saydığım üç konunun dışında ev, eşya ve var ise şayet bindiği otomobil hesaba katılmaksızın menkul ve gayrimenkul ne kadar malı varsa topladığımızda seksen bir gram altın ki bugünlerde yaklaşık yirmi yedi bin Türk lirası ediyor. Bu kadar mala sahip olan kişiyi dinimiz zengin kabul etmiş. Yani kimin zengin olup olmadığını da kişilerin insafına, şahısların tespitine de bırakmamış. Zenginlik bu. Şimdi bir de dedik ki mal diye bir ayağı var köprünün. Malda aranan şartlar nelerdir? Malda, zekatı verilmesi gereken malda ilk aranan şart malın helal olmasıdır. Malın helalinden kazanılmış olmasıdır. Haram maldan zekat gerekmez. Ha tamam. Madem ki benim malım haram, öyleyse zekat da vermem gerekmez diye kimse sevinmeye kalkmasın. Mal haram ise onun tamamının elden çıkarılması gerekir. Onun kırkta biri vermekle temizlenmesi mümkün değildir manasında haram maldan zekat gerekmez buyurulmuş. Demek ki helal olacak. Haramla helal karışıksa hocam, adam bir sermayesi varmış, temiz, babasından kalmış, emeklilik birikimini almış, bunu götürmüş bir gayrimeşru gelire, faiz gelirine yatırmış. yüz bin lirası varken yüz on bin lirası olmuş. on bin lirası haram ama yüz bin lirası helal. Helal olan kısmın zekatını verecek, haram olanı tamamen elden çıkaracak, çıkarırken de sevap beklemeyecektir. Demek ki malın helal olması zekatta ilk şart olduğuna göre kazanırken dikkat etmemiz gerekiyor. Müşteriyi kandırarak, hile yaparak, yalan söyleyerek mal kazanacak olursam Allahu Teala bunun zekatını bile kabul etmiyor. Hacca gitsem haccım yüzüme çarpılıyor. Kurban kessem kurban kabul edilmiyor. Öyleyse ben helalinden kazanayım, kimsenin hakkına girmeyeyim diye düşünmek, ince ince hesap etmek ve kazancımızın yüzde yüz helal yollardan olmasına dikkat etmek mecburiyetindeyiz.
Bugün zekatın buraya kadar olan bölümünü anlattım. Devam edeceğiz. Biz bu zekat konusunu inşallah olması gerektiği şekilde anlatmaya gayret edeceğiz. Sizin de dinleyeceğinizden emin oluyorum. Emin olduğumu söylüyor. Hepinize saygılar, hürmetlerimi arz ediyorum. Allah'a emanet olun.